D E H B basit bir dikkat dağınıklığı değil, beynin yürütücü işlevlerindeki nörobiyolojik bir farklılıktır. Sorun dikkat edememek değildir, sorun dikkati doğru yere, doğru zamanda ve doğru miktarda yönlendirememektir. Beyin önemli ile önemsiz uyaranı ayırt etmekte zorlanır. Bu durumun merkez üssü yine prefrontal kortekstir. D E H B'li beyinlerde bu bölge yaşıtlarına göre daha az aktiftir veya daha geç olgunlaşır. Beynin C E O'su olan bu bölge orkestrayı yönetmekte zorlanır. Bu da planlama, organizasyon ve dürtü kontrolünde aksaklıklara yol açar. Meselenin kalbinde dopamin ve noradrenalin eksikliği yatar. Bu kimyasallar nöronlar arası mesaj taşıyan kuryelerdir. D E H B'li beyinde bu kuryeler ya az üretilir ya da çok çabuk geri emilir. Sonuç olarak mesaj karşı kıyıya, diğer nörona ulaşmadan kaybolur ve iletişim kopar. Sanılanın aksine D E H B'liler odaklanabilir, hem de aşırı odaklanabilir. Hyperfocus. Beyin ilgi duyduğu veya aciliyet hissettiği konuda dopamin musluğunu sonuna kadar açar. Kişi saatlerce kıpırdamadan bir işe kilitlenebilir. Sorun bu süper gücü istediği an devreye sokamamasıdır. Beyindeki varsayılan mod ağı, D M N adı verilen sistem D E H B'lilerde fazla aktiftir. Bu ağ hayal kurma ve zihnin gezinmesinden sorumludur. Normal beyin bir işe odaklanınca bu ağı kapatır, D E H B'li beyin ise kapatamaz. Arka planda sürekli açık kalan radyo gibi dikkati sabote eder. D E H B'nin en büyük düşmanı zaman körlüğüdür. Bu beyin yapısı için sadece iki zaman dilimi vardır. Şimdi ve şimdi değil. Gelecek algısı zayıftır. Bu yüzden teslim tarihine kadar harekete geçmekte zorlanırlar. Sadece son dakikanın yarattığı adrenalin sistemi çalıştırır. Duygusal regülasyon da bu durumdan nasibini alır. Beynin fren mekanizması zayıf olduğu için sevinç, öfke veya hayal kırıklığı filtresiz yaşanır. Küçük bir kıvılcım anında büyük bir duygusal yangına dönüşebilir. Hisler yoğun, tepkiler ani ve kontrolsüzdür. Evrimsel biyologlara göre bu bir bozukluk değil, avcı zihnidir. Tarım toplumunda düzen, rutin, sabır zorlanan bu beyin, kriz anlarında, avcılıkta ve hızlı karar verilmesi gereken kaotik durumlarda savaş, acil servis, yaratıcılık normal beyinden çok daha üstün performans gösterir. Özetle D E H B, Ferrari motoruna sahip olup bisiklet frenleriyle gitmeye çalışmaktır. Doğru tedavi, strateji ve anlayışla bu enerji yönetilebilir. Bu, onarılması gereken bir hasar değil, sadece kullanım kılavuzu farklı yazılmış, yüksek potansiyelli bir işletim sistemidir.